Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. La havle ve la kuvvete illa billah. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat edelim, bir şey kaçırmayalım. Estağfirullah, bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine keferu.
Vellezine öyle kimseler ki keferu küfrettiler.
Lehum
Kafir olanlar için vardır. Lehum onlar için vardır. Ne vardır?
Naru cehenneme.
Naru cehenneme. Cehennem ateşi vardır onlar için. Bu klima çalışırken buradan ses %20-30 tesiri gidiyor, haberiniz olsun. Bak tık yok şimdi. Bir daha buraya çıktık mı tık orası yapacak. Ben oraya işaret edeyim, birisi de gidiyor oraya, hangi lambayı söndüreceğim acaba? Evet.
Ama o kafir kimseler ki cehennem ateşi özellikle onlara aittir.
Bir de sabah namazını kılarken. Kaç defa söyledik bunu.
Evet.
La yuqza aleyhim, aleyhlerine ikinci bir ölümle hüküm verilmez ki feyemutu, ölsünler de cehennem azabından tümüyle kurtulsunlar.
Allah Allah. La yemutune fiha ve la yahya. O cehennemde ölmek yok. Dirilmek de yok. Ölümle ölüm arası, yani her taraftan ölüm yağıyor, ölmek yok. Dirilmek de yok. Şu dünya ateşine bir insan içine atsalar bir dakikada biter işi, bir dakika bile sürmez. Dikkat et. Dünya ateşi, ahiret ateşinin yanında cennet sayılır buyuruyor Efendilerimiz. Bu çok büyük bir kelam, dikkat edin. Bunu unutmayalım. Kur'an'ın tefsiri bu kelam-ı şerif. Hele cehennem ayet, cehennem hakkında olan ayet-i kerimeler. Dünya ateşi, ahiret ateşinin yanında cennet sayılır. Dünya ateşine düşse bir insan bir dakika bile sürmez, yanar kül olur hemen. Peki ebedi kaynayacak buradan bir şey gene Mevla yapıyor bunu. Dikkat edin şimdi. Bizim buraya girme ihtimalimiz var mı yok mu?
Var.
Oku ayet-i kerimeyi. Var madem. Estağfirullah, bismillah. Ekefertum ba'de imanikum kafirin. Siz iman ettikten sonra küfür edersiniz ha. Fezûkul azâbe bimâ kuntum tekfurun. Küfrettiğinizden dolayı tatın bakalım azabı. İman etmiş. Ama sonra küfretmiş. Estağfirullah, bismillah. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman eden kullarım, in tuti'û ferîkan minellezîne utul kitâb. Kendisine kitap verilen Yahudi Hristiyanlara itaat ederseniz yaruddukum ba'de imanikum kafirin. Müslümanken sizi kafir yaparlar. Bunun en büyük tefsiri üniversiteler, haberiniz olsun. Malumunuz iniş sebebi var. Şahs İbn Kays mektup yazdı Müslümanlara. Okudular da o mektubu, birbirlerine girdiler. Es-silah, es-silah. Bir mektup. 16 sene okursan bundan kitaplar ne olur acaba? O kadar nankörüz arkadaşlar, bilmiyorum. Nankörlük bu kadar olur. Biz ne bakımdan nankörüz? Biz Efendi Hazretlerimizi bulmasaydık bunları nereden dinleyecektik? Şalvarın olur muydu? Cübben olur muydu? Sarığın olur muydu? Sakalın olur muydu? Teheccüdün olur muydu? Zikrin olur muydu? Rabıtan olur muydu? Neyin olurdu ya? Donattı Efendimiz başını aşağı. Nefs-i emmareye bak.
Ya Rabbi dostunu incetecek sözlerden, hallerden, hareketlerden, itikatlardan bizi muhafaza eyle.
Amin.
Ben kısa söylüyorum, sen uzun anla. Bu kadar edepsizlik olur mu ya? Bu zat seni kucağında büyütmüş hayatı boyunca. Donatmış seni. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahümme ecurni fi musibeti ve aklifni. Ve bu zattan bir kelime duymamışım bu hususta. Öyle mi?
Öyle hocam.
Bir kelime duymamışsın. Bu kadar duyduğu halde bir insan, o neler duyuyoruz efendilerimizden, o kelamları kenara koyuyor insanlar. Hiç duymadığı bir sözü nasıl senet oluyor alıyorsun sen? Öyle mi? İnnen nefse le emmâretun bissû illâ men rahime rabbi. Bu nefis devamlı kötülüğü emreder. Rabbimin rahmet ettiği müstesna. Ya Rabbi, hocalarımızı, talebelerimizi, kardeşlerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu sana emanet et, sen muhafaza eyle.
Amin.
Hocam yerine olmayacak mı başka birisi? Ve edepsiz sen mi tayin edeceksin? Konuşuyorsun bu sözü. Öyle mi?
Öyle hocam.
Bak kelimeye bak. Sen mi tayin edeceksin? Senin öyle bir rütben var mı? Bu zat tayin etmemiş, sen tayin ediyorsun he? Olabilir. Serbestsin. Tayin ettiğinden yaşa o zaman. Bunları hiç konuşmak istemiyorum. Arada bu kadarcık lazım.
Allah razı olsun.
Allah muhafaza, Allah muhafaza, Allah muhafaza. Evet.
Ve la yuhaffefu anhum.
Ve la yuhaffefu anhum. O cehennem ehlinden, kafirlerden hafifletilmeyecek.
Min azabiha.
Min azabiha, o cehennemin azabından hiç hafifletilmeyecek. Acı sıcak oluyor ya. Allahu Ekber. Biraz daha oluyor. Neler oluyor ya arkadaşlar. Ya ateş ya. Bazı yanıyor çatır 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 bir şeyler yanıyor. Odun koymuşlar veya işte ne o. Mesela yığmışlar şeyleri, otları, kuru otlar çatır çatır yakıyorlar. Bir bak ya. O cennet ya. Oh, hiç unutmak caiz değil. Cehennemi hiç unutmak caiz değil. Ahireti hiç unutmak caiz değil. Evet.
Kezalike.
Kezalike işte böylece.
Neczi.
Neczi biz cezalandırırız.
Külle kefur.
Külle kefur. Böylece biz her inkar ediciyi, kafiri, münafığı cezalandırırız. Yani cehenneme tıkarız.
Ve hum
Ve hum onlar
yastarihûne fîhâ.
Yestarihûne fîhâ.
Feryat figan ile yardım isteyecekler.
He?
Feryat figan ile cehennemde yardım isteyecekler.
Feryat, figan yardım istiyorlar. Bir de çok acayip gözleri kör olarak, kulakları sağır olarak. Allah gözleri kör. Melekler bir oradan vuruyor. Gümbür cehennem. Evet.
Rabbena ehricna.
Ne diyorlar? Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ahricna, bizi çıkar.
Na'mel salihan.
Na'mel salihan, ameli salih işleyelim.
Gayrellezî kunna na'mel.
Gayrellezî kunna na'mel. Yapmış olduğumuz amellerin başka, yani kötü amel işledik, bizi inkar ettik, şimdi iman edeceğiz, ameli salih işleyeceğiz. Bir de bizi bir daha döndür ya Rabbi. Bana bak, başka bir ayet-i celilede Rabbimiz buyuruyor. Yalvarıyorlar gene döndür bizi ya Rabbi, dünyaya Müslüman olacağız, işte ameli salih işleyeceğiz. Estağfirullah, bismillah. Levruddü le'adu lima nuhu anhu. Biz bu kafirleri, münafıkları bize yalvarıyorlar dünyaya döndür diye, tekrar döndürsek gene eski kafirliklerine devam ederler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bana bak, pantol giydiğin zaman bu kafirin giydiğini giyiyorsun, haberin olsun. Hocam bizde öyle bir şey yok. Evde var. Evde de olmaz. Evde de olmaz. Onu yıkamak bile doğru değil. Olmasın. Asla böyle bir kıyafetin olmasın. Efendi Hazretleri buyuruyorsunuz, bu kotun kumaşından şalvar cübbe de olmaz. Kumaşı o kadar pis, şalvar cübbe de olmaz onlar. Ah, evet.
Dünyanın ömrü kadar uzun bir süre bağırışmalarının ardından Allahu Teala onlara Dünyanın ömrü kadar uzun bir süre.
Ne kadar? Hep bağırıyorlar. Allah Allah. Dünyanın ömrü bilmiyoruz değil mi? Kaç, kaç, kaç bin sene artık. Aa, o kadar bağırıyorlar. Ses, bir cevap yok Mevla'dan. En sona cevap verecek Mevla. Ama onların o kadar, o sene o kadar bağırması var ya, ebedi olan cehennemin yanında gene bir dakika sayılır. Sonu yok be ya. Buradan nasıl geçeceğiz be ya? Cehennemde yanmanın sonu yok. Müslüman da cennete girdi, sonu yok. Allah'ım cennete dahil olan kullarından eylesin.
Amin.
Dostlarından beraber inşallah.
Amin.
Evet.
Evelem nuammirkum.
Bana bak, bunlara ne kadar muhalefet etmek lazım. Nasıl yaşamak lazım ya.
Evet.
Evelem nuammirkum, biz sizi yaşatmadık mı? Ma ol bir süre kadar ki yetezekkeru fihi, kendisinde öğüt alabilirdi. Men tezekkera, iyice öğüt alan kimse. Biz sizi o kadar yaşatmadık mı ki iyice öğütlenmiş olan bir kimse o zaman zarfında tam bir öğüt alabilirdi. Ve câekümün nezîru, üstelik size peygamber, Kur'an, yaşlılık ve yakınların ölümü gibi o uyarıcılar da gelmişti. Fezûkû, öyleyse tadın bakalım bu azabı. Femâ lizzâlimîne min nasîr, artık sizin gibi kafir olan o zalimler için hiçbir yardımcı yoktur diye azarlayacaktır.
Mevla azarlayacak. Arkadaşlar bir de şu var ya. Dünya hayatı ebedi olan ahiretin yanında bir saniye bile sayılmaz. Bak tık bu kadar sayılmaz. Dünya geçici çünkü. Ahiretin sonu yok. Öyle mi?
Evet.
Bu dünya hayatının tamamını söylüyoruz. Bir de senin hayatın var bu dünyanın içinde. 30, 40, 50, 60, 70 sene. Öyle mi?
Evet.
70 senelik bir hayatın, 70 yaşındasın. 13-15 yaşında zaten mesul oluyorsun. 60 yaşın, 60 sene. 60 sene içerisinde ki tık bu kadar. Bu kadar kısa bir hayat içerisinde ebedi olan ahiretini bir insan ya kazanacak ya kaybedecek. O zaman bu tık olan dünya hayatında nasıl meşgul olman lazım? Neyle meşgul olman lazım? Kime soralım bunu?
Efendim.
Soralım o zaman. Efendi Hazretleri biz nasıl meşgul olalım o zaman? Ne yapalım? İğnenin tepesi kadar aklım olsa, iğnenin tepesi kadar vaktim olsa Kur'an'a harcarım. Bundan meşgul olacaksın. Nasıl harcayacaksın Kur'an'a? Estağfirullah, bismillah. Ya eyyühellezîne âmenû zkurullâhe zikran kesîrâ. Ey iman eden kullarım, Allah'ı çok zikredin. Zikrullah ile meşgul oldun, Kur'an'la meşgul oluyorsun. Ondan sonra emirleri tutun, yasaklardan kaçın. Kur'an'la, Kur'an elinden düşmeyecek. Kalbinden düşmeyecek emirleri, yasakları. Dilinden düşmeyecek. Doğru mu?
Çok doğru.
İğnenin ucu kadar aklın olsa, iğnenin ucu kadar vaktin olsa Kur'an'dan başka bir şeyle meşgul olmayacak. Bana bak, bir şey sorayım size şimdi. Bu telefon, interneti, televizyonu sen nereye sığdıracaksın şimdi? Var mı sığacak bir yer?
Yok.
Sorulur mu bu iş ya? Cevap da verilmez, sorulmaz da zaten be ya.
Ufak o ufak telefon var ya, o bile çok tehlikeli, o bile fazla diyorum size. Onu bile çok tedbirli davranman lazım. Neden? Bir edepsizlik yapmak istediği zaman bir insan bir karıla buluşmak istese bir kızla, ondan sonra bunlar rahattan görür bu işini. Öyle mi?
Öyle.
O olmasa olmaz bu iş. Nerede bulacaksın, nasıl konuşacaksın? Bak ne işler açar senin başına. Rahattan nerede zina edeceksin tezgahına kurdurur. Kim? O telefon. Onunla bile oynarken dikkatli onunla oynaman lazım. Eyvah. Hoca. Hele hoca. Vaaz ediyor. Bir telefon çıkarıyor cebinde. Yani avamda yok öyle telefon ya. İşte rahat, çok da rahat. Çok da rahat. Utanman lazım ya. Kimden utanacaksın? Herkes de var. Mevla'dan utanacaksın. Efendi Hazretlerimizden utanacaksın. Efendilerimiz böyle bir şey yapmamış. Sen nasıl yapıyorsun? Rabbim tövbe nasip etsin.
Amin.
Bu yoldan mahrum kalırsın, o kadar derim sana. Evet. Bazen de cebinde yok, evinde var ha. Bu kadar da çakallık olur mu ya? Evinde bir odası var. Hepsi var ama. İnterneti var, şeyi var. Şey. Nereden biliyor hocam? Tecrübem var, biliyorum. Nefis diyor ki orada kimse görmüyor benim evim diyor. Hanımı bile görmüyor diyor. Kapıyı kilitliyor diyor. Sen utanmıyor musun bu kelimeyi söylemeye? Yaradan Rabbin var senin. Efendi Hazretlerimiz görüyor, Mevla gördürüyor. Sen onlardan utan. Melekler görüyor, onlardan utan. Doğru mu değil mi?
Çok doğru.
Evet.
Mektubat-ı Şerif cilt 1 sayfa 303. El Mektubü Semanune vel Miyetani 280. Mektubu Şerif ilel Hafız Mahmud bu zata gönderilmiştir. Fi beyani enne muhabbete hâzihi taifeti ra'sü mâlis saadeti. Bu taife, bu tarikat Ali'nin büyüklerine olan muhabbetin dünya ve ahiret sermayesinin başı olduğunun ve mâ yunâsibu zâlike ve buna münasip şeylerin beyanı hakkındadır.
Allah Allah. Burasını nasıl anlayacaksın biliyor musun? Bu zatlara muhabbet dünya ve ahiret saadetin baş sermayesi. Dünyada cennet gibi hayat yaşarsın, ahirette de doğrudan cennet. Çünkü Mevla'nın büyük dostları doğrudan cennete gidiyorlar. Cemalullah var onlar için. Sen onlara muhabbet ettiğin zaman Mevla seni de onların arkasına takıyor. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bitti.
Benim bu dostumu seviyordu, sözlerini, emirlerini tutmaya çalışıyordu. Yürü bakalım. Ya Rabbi, dost efendilerimizin arkasından bizi ayırma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi cübbesinin içine koy bizi ya Rabbi. Amin. Kalbine koyarsan daha iyi olur ya Rabbi. Kalbine gelecek işler yaptır bize ya Rabbi.
Amin.
Kalbi şerifinden çıkaracak işlerden uzak eyle.
Amin.
Evet.
Ba'del hamdi Allah-u Teala Hazretlerine hamd ettikten ve salavati ve tebliğ-i davati Resulullah Efendimiz'e salat-ı şerif okuyup duaları ulaştırdıktan sonra liyulem bilinsin ki ennel mektube şerifel meshube bi cenab-ı Mevlana Mehdi Ali. Mevlana Mehdi Ali ile beraber olan mektubu şerif kad vasale muhakkak ki ulaştı ve sârı muciben lil ferahi ve sevince sebep oldu. Lillahi subhanehul hamdü bütün hamdler Mevla Teala Hazretlerine mahsustur. Ne üzerine? Ala rusuhi muhabbetil fukarai Allah dostlarına olan muhabbetin kökleşmesi üzerine. Elleti öyle muhabbet ki hiye o ra'su mali saadeti dünyeviyeti vel uhraviyeti rusuhan tâmmen. Dünya ve ahiret sermayesinin başı olan Allah dostlarına olan muhabbetin tam manasıyla kökleşmesi üzerine hamd Allah-u Teala Hazretlerine mahsustur. Bihaythu şöyle ki lem yüessir fiha o muhabbete tesir etmedi. Temâtti eyyâmil müfârekati ayrılık günlerinin uzaması o muhabbete tesir etmedi. Ve'lem bil ki ennel muhafazate ala şey'eyni iki şeyi muhafaza etmek daha ve sebati aleyhime o iki şey üzerine sebat etmek minel levazimi lazım olan şeylerdendir. Birincisi nedir? Mütabaatu sahibi şeriatı, şeriatın sahibi olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ittiba etmektir. Aleyhi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ala alihi ve ehlinin üzerine olsun. Es-salatu selat Allah-u Teala Hazretlerinden rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua ve selamu selam dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluş ve tahiyyetü dualar. Daha ikincisi nedir? Ve muhabbetü şeyhil mukteda bihi kendisine uyulan şeyhine muhabbet etmektir. Ma'al ihlası lehu ona ihlasla beraber muhabbet etmektir.
Tamam, burada kalsın. Lazım olan şey neydi?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba,
Şeriatın garrasına ittiba, ikincisi de şeyhine
ihlasla beraber muhabbet.
İhlasla beraber muhabbet. Ya Rabbi nasip eyle.
Amin. Risale-i Halidiye sahife 59 üstten 5. satırın sonu. Ve zapt-ı vukuftan sonra kalbi Mevla'ya bağladıktan sonra lafzayı celaleyi kalbinden cereyan eder mülahaza ederek Allah ismi şerifini kalbinden akar mülahaza ederek zikri kalbi ile meşgul ola. Ve cemi cevarihiyle bütün azalarıyla sakin olup belki ihtiyar ve idrakını cemi cesetten selbeleyip bütün bedeninden soyup meyyit misali ola.
Tamam.
Sahife 450. Elhamdülillah kelimesini tekrarlamak ile Allahu Teala'nın salih amelleri yapmaya muvaffak kılma nimetinin ve diğer nimetlerinin şükrünü yerine getirmiş olur.
Elhamdülillah, elhamdülillah ki kelam-ı şerifini nerede söyleyeceğiz bunu? Söyleyin bakayım, parmak kaldı. He? Tamam. Evet.
Allahu Ekber kelimesini tekrarlamak Allahu Teala'nın yapılan özürlerden çok yüce olduğuna ve yapılan şükrün Allahu Teala'nın şanına layık olmadığına işarettir. Çünkü kulun özrü ve istiğfarları başka birçok özür ve istiğfarlara muhtaçtır. Efendi Hazretlerimizin kelamı şerifi, Allahu Teala kullarını bazı mahallere bakmaktan men ediyor. Dağlara, taşlara, ağaçlara, kuşlara bakacaksın. Bu gibi yerlerde gözlerini kapatmana gerek yok ama namahreme bakmayacaksınız. Namahreme baktın mı bu göz zinasıdır. Elini tuttun mu bu el zinasıdır. Şehevi sözleri dinledin mi bu kulak zinasıdır. Bunları duyurmakla Kur'an bizleri kayırıyor mu, kayırmıyor mu? Kayırıyor kardeşlerim. İşte bunun için Kur'an kerimdir. Yani son derece iyi muamele eder. Bundan daha iyi muamele olmaz.
Bir kelam-ı şerif de başka yerden okuyalım inşallah. Allahu Ekber der demez hemen ye. Nefsinin boşuna zahmet etme, oruç açmak için buyurdular. Oruç açma için buyurdular. Allahu Ekber der demez. Ne demek? Söyle.
Aciz olduğumuzu belli etmek için.
He?
Aciz olduğumuzu belli etmek için.
Allahu Ekber der demez. Kim diyecek Allahu Ekber? Kimse karışmasın, sorana söylesin. Ezan okunduğu zaman müsebet kafa. Allahu Ekber der demez hemen ye. Nefsini boşuna zahmet etme. Oruç açma için buyurdular. Peki 3 dakika biz bekliyoruz, o ne olacak? Onu söyle. Gene cevap yok. Efendimiz buyurdular, 3 dakika bekleyeceksin. Bazen erken okunuyor ezan, onun için bekliyoruz. Şimdi bunu bak, kendi başına okusa çocuk bunu şimdi ne anlayacak? Allahu Ekber der demez, yemek ye. Allah. Yani evvela Allahu Ekber de, ondan sonra yemek ye. Anlar belki de.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, söz gezdirmekten muhafaza eyle. Sevdiğin yollarda daim eyle. Öylece huzuruna al. İlâ şerefin Nebi Muhammed ve âlihi ve sahbihi ve meşayihina el-hâssa Şeyhuna kıbletil kulubina ve allimna ma lemna lamel hac Muhammed Rafiq. El Fatiha ma'as salavat-ı şerife. Bismillahirrahmanirrahim.